Selam dostlar. Akademik çarpıklıkları yaşadığımız garip ama gerçek olayları yansıtmak için kurmuş olduğumuz Kakademisyen YouTube kanalımın 5. videosuyla tekrar birlikteyiz. Bugün içerik itibariyle değilse de sonuç itibariyle kakademik biten bir bölüm toplantısından söz edeceğim. Ama her şeyden önce her zaman olduğu gibi bir fıkra. Bölümde istenmeyen, pek sevilmeyen bir eleman varmış. Bölüm başkanı diğer elemanlarla anlaşıp bölüm toplantısı onu sıkıştırmaya karar vermişler. Bölüm toplantısında başkan sormuş. Hocam, bu sene de Oğuz Atay okutacak mısınız? Elbette okutacağım hocam. Ama çocuklar anlamıyorlar. Ama hocam çocukların anlamamaları anlamayacakları anlamına gelmez. Ayrıca anlamamaları bir anlam da ifade edebilir. E peki o zaman sınavda ne soracaksınız? Hemen bölüm başkanının yalakalarından biri atlar ve şunu söyler. O zaman sınavda da ne anlamadıklarını sorarız. Bu fıkra tabii ki ama sonuç itibariyle bu fıkrada olduğu kadar olmasa da bizim için de böyle bir bölüm toplantısı gerçekleşti. Bölüm toplantılarında neler konuşulduğu konusunda da bir bilgi verelim. Konuya yabancı olan dostlara. Bölüm toplantılarında önceki içinde bulunan yılın dönemlerinin değerlendirildiği, hangi şeylerde verim alınıp alınamadığı, neler yapılabileceği konusunda fikirler alışverişte yapıldıktan sonra eğer varsa yeni konulacak veya yeni konulması için izin alınan dersler, onların konuşulduğu, kimlerin vereceği veyahut yeni yetişmiş olan arkadaşların artık ders verme yetkisine sahip arkadaşların hangi dersleri vereceği, bu ders yeni mi açılacak yoksa daha önce başka bir hoca mı veriyordu, onların konuşulduğu veyahut arkadaşlar kendi aralarında dersleri bu sene sen ver, bu dersi bu sene ben vereyim şeklinde becaiş yaptıkları, değiş tokuş yaptıkları konuların tabii ki bölüm başkanının onayıyla konuşulduğu bir toplantıdır. Ama bu toplantılar gayet tabii doğal akışında olması gerekirken bu toplantılarda garip olaylar cereyan eder. Normal şartlarda birbiriyle sıkıntısı olan insanların, devamlı akademik nezaketten dem vuran insanların birbirlerinin kapılarını çalıp yüz yüze konuşabilecekleri meseleleri konuşmayıp içlerinde tutup bekletip bölüm toplantılarına taşıdıkları, bölüm başkanının da onayını veyahut bilgisini dahilinde onun omuzu üzerinden veya koltuğunun altından ateş ettikleri mecazi anlamda eteklerindeki taşlara döktükleri bir toplantı haline gelebilir. Bizim için de bu aşağı yukarı aynı oldu. 2008 yılıydı zannediyorum. Sıcak bir yaz günü seneyi kapatıyoruz. Böyle bir toplantı gerçekleştirildi. Bu toplantıda ders verme yetkisine sahip olmuş, birkaç ay evvel doktorayı tamamladıktan sonra yardımcı doçent kadrosuna atanmış bir arkadaşımıza bölüm başkanı daha önce kendisinin verdiği ve bana devrettiği Yeni Türk Edebiyatı Metin İncelemeleri adlı seçmeli bir dersi onun vereceğini ilan etti. Daha önce bana da söylemişti. Zannederim kendisine de söylemiş olabilir. Fakat işin ilginç yanı bu derste, önce ders hakkında da bir bilgi vermek lazım ki bu dersin içeriğinde ne işlenir? Adı üzerinde metin incelemeleri, edebiyat metinleri, kaç çeşit edebiyat türü varsa roman, hikaye, şiir, mensur şiir, deneme, gezi ve benzeri. Kaç tür varsa mümkün mertebe bunların hepsinden örneklerin hatta ve hatta öğrencinin ilgisine, alakasına veya düzeyine göre Osmanlıca metinlerin okutulduğu bir ders. Ve bölüm başkanı bu titizlikle vermemizi istiyor. Biz de böyle verdik. Yani Haşim'in kısa şiirlerinden Osmanlıca metinler verdik vesaire. Bunların bazılarının soru kağıtları bile hali hazırda duruyor bende, arşivimde. Benim için problem değil. Ben dersin verilmesine itiraz etmedim. Niye diyeyim? Seçmeli bir ders sonuç itibariyle verebilir. Hocadan gelmişti bana da. Fakat dilek ve temenniler kısmında kendisine bu dersi verdiğimiz veya verilen arkadaş dedi ki ben bir şeyler söylemek istiyorum. Söz aldı. Temenni ve dilekler. Ben dedi bu derste polisiye okutmak istiyorum. Ve öğrencilerime gazetelerden, hangi gazetelerde polisiye metinler varsa onları dağıttım. Fakat kulağıma geliyor ki öğrencileri kullanıyormuşuz biz. Yani ben öğrencilerimi kullanıyormuşum. Bu etik değilmiş. Ben dedi üzülüyorum. Hepimiz akademisyeniz. Akademik veya akademisyen kelimesine belki başka şeylere değilse de o gün kafam takılmış olabilir.
Şimdi ben şaşırdım, ortamdakiler şaşırdı, kimse bir şey anlamadı. Çünkü ortada garip bir durum var. Neyse bir arkadaşımız dedi ki kimseyi töhmet altında bırakmayın. Kimse söyleyin. Şöyle bir düşündük. Ben konuyu aşağı yukarı intikal ettim ama yani şey bekliyorum, töhmet falan deyince dedim bu konulara bu bölümde ben bakıyorum. Çünkü daha evvel bölümümüzde o gün başkanlık yapan hocamızın isminin geçtiği bir konuyla soruşturulmuştum, suçlanmıştım. O suçlamada da şöyle demiştim, yani kendimi savunurken aklanmıştım da, ceza da almadım ondan. Yani böyle bir şey normal mi? Eğer normalse benim suçlanmamam lazım. Eğer normal değilse o zaman ispata hazırım. Ve ben dediğim gibi o zaman suçlanmamıştım. O yüzden de kastedilen kişinin kendim olduğunu anladım. Dedim ki ortada bir şey var, tıpkı fıkradaki gibi. Burada bizim üstümüze geliniyor yani. Evet dedim, buyurun. Yani sevgili arkadaşımız, ben bakıyorum bu olaylara. Birincisi ben böyle bir şey demedim. Ben yapılmış işler üzerine konuşurum. Gelecek üzerine konuşmam. Şimdi dedim size iki soru soracağım. Birincisi, yani bu soruları dedim sizin şahsınızda bölüm başkanına soruyorum. Şimdi birincisi, siz bütün bir sene aynı tür mü okutacaksınız öğrencilere? Beni ilgilendirmez. Bu konuların sorumluluk bu konularda bölüm başkanının. Ben karışamam. Kim isterse tek türü okutabilir. Ama dersin formatı diğer türlerden de çocuğun örneklerle karşılaşması. İkincisi dedim, bu bir seçmeli ders ve siz şimdi biz dönem sonundayız. Önümüzdeki yılın programını, dersleri kim verecek onları konuşuyoruz. Siz ne ara hangi öğrencilerin bu dersi seçeceğini biliyorsunuz da ayarladınız da bunlara bu tevziatta, bu dağıtımda sen şu kütüphaneye git, şuradaki şeyleri çıkar diyebildiniz. Çünkü dersin kontenjanı var. Alt sınır 6 ila 8, üst sınır 20-25. Bu hocalara bırakılmış bir şey. Şimdi önümüzdeki yıl bu seçme dersi kimin seçeceğini bilemezsiniz ki. Ve sizin temasınız asistanken sınavlara girmek, öğrencilerin kağıtlarını toplamak, gözetmenlik yapmaktan ibaret. Ne ara bu öğrencileri tanıdınız, ne ara organize olduğunuzda bu çocukların seçeceğini biliyorsunuz da tevziatta bulundunuz.
Bölüm başkanı fıkradaki gibi bir durumun olduğunu söylemiştim, işaret etmiştim <laughs> biraz önce size. Hemen anlaşılacağını anlayınca toplantıyı sonlandırdı. Sevgili dostlar, sevgili gençler, özellikle sizler için anlatıyorum bunları. Zen terapide şöyle bir şey vardır. Sıkıntılarınız veya bir şeyleriniz varsa onları bir sırt çantası gibi düşünün. O sırt çantasının içine gidin sahilden herhangi bir takıntı yaptığınız veyahut ne bileyim sizin için problem olan bir şey, bir sorun, mesele olabilir, bir kişi olabilir. Onu bir ufak taş alın, onu çantanıza atın. Doldurun çantanızı. Ondan sonra bir uzak yere gittiğinizi düşünün. Sonra onları teker teker deniz kıyısında yine denize bıraktığınızı düşünün derler ve böyle bir terapi yaparlar. Şimdi benim için bunlar şey değil ama tipik bir örnek teşkil etmesi açısından. Tipik bir örnek teşkil etmesi açısından. Çünkü bunun mantığı yok. Yani mantığa daha ilk videolardan itibaren dikkat çekmiştim. Çünkü nereden biliyorsun kaç kişi seçeceğini? Ne ara organize oldunuz? Yani kaç tane öğrenci, hadi 2 tane 3 tane tanıdın asistanlığın döneminde. Şimdi bu birincisi. İkincisi, hayır yok bana taktın diyebilir kişi, iddia edebilir. Hayır, takıntı falan değil ama yani ünlü bir söz vardır. Geçmiş her zaman geride kalmaz. Sizi takip eder. Ancak bir puzzle'ın parçaları gibi kendisine takıntı yapıldığını zannedenlere verilecek en güzel cevap, bunların arka arkaya nasıl bir manzara arz ettiğini ve kendisinin nasıl başkalarının veya kendilerinin, bu tip insanların başkaları tarafından kullanıldığını sergilemek gençlere büyük bir tecrübe aktarımıdır. Ben gençleri önemsiyorum. Bizden geldi geçti zaten bu saatten sonra bunları konuşmanın ama tipik bir örnek olmasaydı ben burada zikretmeye bile gerek duymazdım. Sevgili gençler, Goethe'nin ünlü bir sözü var. İnsan kullanmayan ve kendini kullandırmayan lüzumsuz adamdır derler. Sizleri anlıyorum. Amirlerinize tabii ki itaat edeceksiniz. Fakat sizden bir şey istendiğinde dikkat edin lütfen. Acaba ben farklı bir şeye mi hizmet ediyorum?
Sevgili kakademisyenler, kakademisyenlik yapmak isteyenler, bölüm başkanları, sizler de toplantılarınızda bu tarz hususlar gündeme geldiğinde ağırlığınızı doğrudan, haktan ve edebiyattan tarafa koymak zorundasınız. Aksi takdirde sizler de sorumlusunuz. Bölüm başkanı sorumludur bölümünden. Bölümünde yapılan derslerden, bölümündeki öğrenci hoca ilişkilerinden sorumludur bölüm başkanı. Öyle bana ne falan diyemez. Burada bugünkü videoma son verirken abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın diye sizlere hatırlatır. Gelecek hafta yeni bir konuda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlık ve esenlik dolu günler dilerim. Hoşça kalın.